Şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk.
SAVTEK 2022.
Yani malumunuz biz ülke olarak jeopolitik olarak çok zor bir coğrafyadayız. Etrafımızda sıkıntılar, çatışmalar ve kavgalar bir türlü bitmiyor. Ve maalesef biz istesek de istemesek de bir şekilde bunun parçası olmak durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla bizim üzerimize düşen yükümlülük bu istikrarsızlık ortamında bir barış adası olabilmek için, istikrarı sağlayabilmek için güçlü teknolojiye, savunma sanayinde güçlü teknolojilere sahip olmamız gerekiyor. Biz Savunma Sanayi Başkanlığı olarak savunma sanayi geliştirilmesinde izlediğimiz bir yol haritası var. Bu yol haritasında bir, her zaman söylüyoruz, bir piramidimiz var aslında. Bir piramit yapı içerisinde ekosistemimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Piramidin temelini oluşturan kısımda aslında bilim, teknolojinin temelini oluşturan üniversitelerimiz ve araştırma kuruluşlarımız var. Yani bizim en altta, en sağlam temelimiz orada oluşuyor. Dolayısıyla bu tür çalışmalar, üniversitelerimizde akademisyenlerimizin yaptığı çalışmalar. Yani savunma sanayindeki pek çok paydaşımız var, karar vericilerimiz var. Milli Savunma Bakanlığımız hem ihtiyaç makamı olarak hem de ihtiyaçları belirleyen taraf olarak. Bir taraftan Sanayi Bakanlığımız ve TÜBİTAK var. Bir taraftan da Savunma Sanayi Başkanı olarak biz varız. Burada bazen koordinasyonsuzluklar da yaşayabiliyorduk yaptığımız projelerle ilgili. En son 3 kurum bir araya geldik ve kendi aramızda bir işbirliği protokolü imzaladık. Ortak Ar-Ge yürütme protokolü oluşturduk. Bundan sonraki çalışmalarımızı eşgüdüm içerisinde 3 kurum birlikte yürüteceğiz. İlk toplantısını yaptık. İnşallah ikinci toplantısını da önümüzdeki dönemde yapacağız. Bunun da ülkemizde yapılacak savunma sanayi ile ilgili Ar-Ge'lere daha bir hız ve daha bir ivme kazandıracağına ben inanıyorum. Geleceğimiz güçlü olmak istiyorsak, bu coğrafyada var olmak istiyorsak güçlü bir silahlı kuvvetlerden geçiyor. Silahlı kuvvetlerimizin güçlü olması için de bizim onu kendi sistemlerimizle desteklememiz gerekiyor. Yani kendi sistemleriniz olmadığı zaman dışarıdan aldığımız yabancı sistemlerle ne kadar operasyon yapabiliriz, orası bir soru işareti. Hani ben o ambargoları bir tarafa bırakıyorum ama onları ne kadar etkin kullanabileceğimiz de bir soru işareti ki son zamanlarda yaptığımız doğrudan ya da dolaylı olarak parçası olduğumuz bir takım operasyonlar bizlere bunu gösterdi. Sahada kendi milli yerli firmalarımızın geliştirdiği sistemleri çok daha rahat kullanabildiğimiz, sadece kullanmakla kalmadığımız, aynı zamanda sahadan gelen, bu da çok önemli bir lessons learned orada hepimiz için, Geri bildirimleri çok hızlı sürede hayata geçirip düzeltmeleri yapıp tekrardan sistemleri sahaya verdiğimiz bir süreç yaşadık. Burası da çok önemli bir kazanım oldu hepimiz için. Hem savunma sanayi firmalarımızın geldiği yetkinliği ve seviyeyi göstermesi açısından hem de sahadaki elde ettiğimiz tecrübenin teknolojiye yansıtılması açısından bence çok önemli bir kazanım oldu.
Başta Aselsan, Havelsan, Roketsan, TEİ ve SSTEK olmak üzere birçok savunma sanayi firmasına burada destek vermekteyiz. ODTÜ olarak bir diğer desteğimiz de ODTÜ Teknokent üzerinden. Özellikle savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltacak yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi amacıyla çalışmalarımız ODTÜ Teknokent'te de devam ediyor. Aynı şekilde siber güvenlik alanında da öncü kurumda yer alan ODTÜ Teknokent firmaları ülkemizin tam bağımsız siber güvenliğini sağlamak adına da araştırmalarda bulunmaktadırlar.
Bağımsızlığını her şeyin üstünde tutan asil milletimiz, savunma sanayi alanında her şeyden önce kendi gücüne dayanmak durumunda olduğunu maalesef yaşayarak öğrenmiştir. Bu nedenle silahlı kuvvetlerimizin ihtiyacı olan her türlü silah, araç, gereç ve mühimmatın milli ve yerli savunma sanayinden temin edilmesinin önemi giderek artmıştır. Dost görünümlü müttefik ülkelerden savunma ihtiyaçlarımızın karşılanmasına yönelik tedarikte zorluklar yaşamaya maalesef devam ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu kritik sistem, malzeme ve teknolojilerin azami ölçüde yurt içinden karşılanması ve yurt dışına bağımlılığının azaltılması maksadıyla başta Savunma Sanayi Başkanlığı, vakıf kuruluşlarımız, askeri fabrikalarımız ve savunma sanayine hizmet veren tüm kuruluşlarımız olmak üzere yürütülen faaliyetler neticesinde 2002 yılında %20'lerde olan yerlilik ve millilik oranımız günümüzde %80'ler seviyesine ulaşmıştır. Yerlilik ve millilik konusunda geldiğimiz aşama önemlidir. Ancak yolumuzun hala uzun ve bundan sonra yokuşun daha da dik olduğunu gözden kaçırmamalıyız. Bu nedenle ülkemiz için yetkin bir mühendislik altyapısı ve özgün tasarım kabiliyetinin kazanılması kaçınılmaz hale gelmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu her türlü savunma ürününün azami ölçüde yerli ve milli savunma sanayinden karşılanması TSK, sanayi ve üniversite üçlüsünün arasında uyumun sağlanmasına borçluyuz.